Kanka adam gibi sunucu kalmamış ki unturned'da ya. Hangisinde oynayacağımızı bilmiyoruz ki, baksana. Always Roleplay kanal. Bu ne lan? İblis Oyun Parkı Demon It Enjoy. Bu eğlenceli mi? Ne oluyor? Hoş geldin İblis. Cabbar sever, hoş geldin İbiş. Han kanal hayran haritalara. O dey oldu. Eyvallah. Neden bana İbiş dedin? Ana. Sen şeytan mısın? Hayır, iblisim.
Aklımı sorma, çoktandır kayıp. Sana takım kalmış
Aynı amaç ama farklı soy. Hangi soy daha üstün?
Bütün yolculuğum bir yalanmış. Onurum kırıldı. Sensei beni şeytanın yolunda gitmemem için uyarmıştı. Bu çocuk beni öğretilerimin yolundan...
O sana ödül mü? O. O. İyi driftler. Sen nasıl iblissin oğlum?
Ben iblisim.
Gel yarış, kim daha iyi görelim.
お待ちどうさま。喧騒まみれこの街の演奏玉。たまま一度ついておいで。世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番 Jump around さうちらの出番。テリヤキボーイズ in the place to be。見せてやろうオリジナル VIP。
Many many diamonds dangling. Bag full of money we strangling. Hate me, fry me, bake me, try me. All the above 'cause you can't get in. I don't want no problem.
Because me professional. Make you shake your cats. Thank you. Haters take it personal.
Like a Canada 対鉄をネオトキオ滅亡なくなっちまう前に熱を発散しきちまおうぜ Let's go 熱望ぜひレギュラーラブから S go 20 go じゃない2 go 入力するの座標ピンポイント。
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Dip, dip, dip. Fast and Furious. Dip, dip, dip.
はい、私テリヤキボイスあっという間吹き飛ばすノイズ慢心してますんでゲットペンの数も増えてます。
Ben Slenderman seni.
Kandırdın. Ha?
Peki VIP bölümü ne?
Aa şey, kazananlar yeri ya orası.
Ben kazandım.
İzleme yeri, izleme seyirci yeri. Dur çekeyim.
Ha, şurası VIP mi?
Aynen.
Oraya nasıl çıkacağız? Oo, parkurla.
Parkur yapacaksın.
Oğlum bir dakika. Ben daha iyi bir yol buldum. Bak buraya nasıl çıktın sen? Gel benimle. İblislik budur işte. Anladın sen.
A few moments later.
Oha. Silah spamlandı lan. Geri silindi amına. Silah spamlanıyor ha. Daha yeni spamlandı, sonra 1-2 saniye sonra hepsi yine silindi.
Lideri benim.
Benim lan.
Benim.
Aha bak bak. La iblis. Bize iki araç ver. Kazanan en üstteki tahta oturacak. Yarış yapacağız biz bununla.
Şimşek McQueen'in yarış kariyerinin bir haftaya biteceği tahminini yapmak istiyorum bu gece. Belki de şu anda bile bitti.
Kariyerinin batağa saplandığını
Evlat, onları geçebilirsin. Kendine en uygun hızı bul ve aradaki turu kapat.
Liderin kim olduğuna bak.
Vay canına, baksanıza, bu Hudson Hornet.
Vay be. Bu adam işin içindeyse durum aynen değişir.
Burada yazılanlara göre bir galibiyeti var. Şey adında bir yerde. Thunder Hollow.
Thunder Hollow! Thunder Hollow dedi ya!
Kurtardı. Yeniden piste döndü.
Cadillac gibi uç.
BMW gibi sol. Tamam, fena değilsin.
Bu hiç de simülatöre benzemiyor.
İhtiyacın olan her yeteneğe sahipsin. Thomasville'i hatırla.
Bıraktım mı sanıyorsun?
Kaza Hudson sezonu kapattı.
Ne yapıyorsun evlat?
Bence kral son yarışını bitirebilmeli.
Az önce piston kupasını kaybettin. Farkında mısın?
Tanıdığım mız mız yaşlı bir yarış arabası bana şöyle demişti. Kupa dediğim boş bir kasedir.
Çek fotoğraf çek. Acil fotoğraf. Acil fotoğraf.